Hayatı oyun olanların platformu MisteRNOOB'dan herkese selamlar. Bildiğiniz üzere God of War Ragnarok kısa bir süre sonra çıkışını yapacak. Eminim herkes merak ediyordur. Acaba eski oyun ile yeni oyun arasındaki farklar neler? Bizler de sizlerin aklındaki bu soruları cevaplamak için bir video hazırlamak istedik. Karşınızda God of War Ragnarok'un önceki oyundan 10 farkı. Hazırsanız arkanıza yaslanın, başlıyoruz. 1. Farklı bir yönetmen. Önceki oyunun yönetmen koltuğundaki isim Cory Barlog, bu yapımda yönetmenlik koltuğunu God of War serisiyle etle tırnak gibi olan Eric Williams'a devretti. Kendisi ise bir yandan Ragnarok'ta geliştirici olarak görev alıp bir yandan da Santa Monica'nın daha ismini bilmediğimiz yeni oyunu için yönetmen koltuğunda oturmakta. 2. Dokuzlar Gölü. Bir önceki oyunda merkez olarak bulunan Dokuzlar Gölü, İskandinav mitolojisinde Ragnarok öncesi sert kış anlamına gelen Fimbulwinter'ın gelmesi nedeniyle buz tutmuş bir durumda. Bu da ulaşım için tekne kullanmayı sanıyorum ki imkansız hale getiriyor. 3. Diyarlar. İskandinav coğrafyası 9 adet eşsiz diyara sahip olsa da önceki oyun bizlere sadece 6 tanesini deneyim etme fırsatı sunmuştu. Kalan 3 diyar bu oyunda ulaşılabilir olacak. Bunlar Aesir diyarı olan Asgard, Vanir diyarı olan Vanaheim ve cücelere ev sahipliği yapan diyar Svartalfheim. Bu üç diyara birden gidebileceğiz. 4. Atreus. Kratos'un oğlu geçen yıllar dolayısıyla normal olarak biraz büyümüş olacak. Bu yıllar ona tecrübe kazandırmış olacaktır ki olgunlaşmanın onu daha zeki ve kabiliyetli hale getirdiği ortada. 5. Freya. İlk oyunun başlarında ormandaki bir yabancı olarak tanıdığımız ve zamanla bir dost olduğunu söyleyebileceğimiz Freya, bu yapımda bizlerle karşı karşıya gelecek ve intikam kollayacaktır. Neden mi peki? Burada God of War 2018'den spoiler var. İsterseniz videoyu diğer bölüme atlatabilirsiniz. Kratos'un önceki oyunda Freya'nın biricik oğlu Baldur'u öldürmesinden dolayı. Freya, Ragnarok serüvenimizde karşımıza çıkacak ve Kratos'u öldürmeyi deneyerek bizlere zorlu mücadeleler yaşatacak. Lakin bu ikilinin geçmişini de göz önünde bulundurunca ortak çıkarları için müttefik olabilecekleri de ihtimaller dahilinde. 6. Mobilite. Kratos binlerce yıl yaşamış olsa da zaman ona hala bir şeyler katabiliyor demek ki. Kratos artık Kaos'un kılıçlarını sadece düşmanlarını kesip biçmek için kullanmıyor. Artık kılıçlarını yüksek noktalara veya uzak noktalara ulaşmak için de kullanabiliyor. Bunun oyundaki mobiliteyi oldukça farklı bir boyuta taşıyacağı aşikar. Her ne kadar kılıçlarımızı düşmanlarımızın kanı ile bulamak çok zevkli olsa da artık bundan farklı işlevlerde de kullanılabilecek olması çok güzel olacak. 7. Düşmanlar.
Önceki oyun 2018'de yılın oyunu ödülünü almış olsa da eleştirilen bir kısmı vardı. O da düşman çeşitliliği. Santa Monica bu sene de ödülü kaptırmak istemiyor gibi. Çünkü bu konunun üstünde bayağı çalışmışlar. 9 diyarın hepsinde bambaşka düşman çeşitleri karşımıza çıkıyor. 8. Kalkanlar. Bir önceki yapımda kalkanımız çok temel bir kullanımı olan ve sadece kozmetik olarak öne çıkan bir ekipmandı. God of War Ragnarok'un temel yapıları ileri taşıması sebebiyle kalkanlar artık savaşlarda farklı kullanımlara sahip varyasyonlarla bizlerin karşısına çıkacak. 9. Oynanış süresi. Bildiğiniz üzere önceki God of War oyunu bizlere 12-13 saatlik bir hikaye sunuyordu. God of War Ragnarok ise bunun üzerine birkaç saat daha ekliyor. Oyun 3,5 saati sinematik içeren 20 saat civarı bir ana hikaye ve 20 saat civarı da yan etkinlik sunuyor. Yani oyunda tam olarak 40 saat civarı içerik mevcut. Ve son olarak dövüş sistemi. Ragnarok'ta her oyuncunun tahmin edebileceği üzere bu alanda eski oyunun üstüne oldukça fazla geliştirmeler ve eklemeler yapılmış. Dövüş sistemi oyunun başlarında neredeyse aynı gibi hissettirse de oyunda süreç ilerledikçe bu düşünceden birazcık kurtuluyorsunuz. Baltamızı ve kılıçlarımızı aynı anda kullanarak güzel kombolar yapabiliyoruz. Kumandamızdaki üçgen tuşu eski oyunda sadece baltayı geri çağırmak için kullanılıyorken Ragnarok'ta hem balta hem de kaos kılıçları için üçgen tuşuna basılı tutarak özel yetenekler kullanabiliyoruz. 9 Ekim'de çıkışını yapacak olan God of War Ragnarok için sizlere sunabileceğimiz yenilikler ve değişiklikler bunlar. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın ve oyunla kalın.
Do what is necessary. Not because it is written. We will make our own destiny.